Deprem dedektörünün hem ışıklı hem de sesli uyarı vermesi engelli vatandaşlar için büyük önem arz etmektedir. Dedektörü duvardaki titreşimleri algılayarak alarm sistemiyle uyarı veriyor.
Deprem dedektörü duvarlardaki titreşimleri algılayarak direkt alarm vermektedir. Alarm sesiyle beraber insanlarımızın daha güvenli bir şekilde binaları boşaltmasına yarayan cihazdır. 9 şiddeti depremleri algılamaktadır. Ama biz kendi yazılımlarımız sayesinde 3 ve 9 şiddeti depremlere göre uyarlayabiliyoruz. 3 ve üzeri ayarlamamızın sebebinde ise kesinlikle kapı çarpması, pencere kapatması veya duvara çarpma gibi durumlarda dedektörlerimiz sinyalleri algılayarak insanlara uyarı vermektedir. Bunun önüne geçmek için 3 ve 9 şiddetinde depremlere göre uyarlıyoruz. Pencere gibi yerlerin yakınlarına takılmasını tavsiye etmiyoruz. Sarsıntıyı daha çabuk kavradıklarından dolayı cihazlarımızı olur olmadık durumlarda aktif moduna geçirebilmektedir. Biz perde, beton ve duvar yerine kolon ve kirişleri öneriyoruz. Bunlar sarsıntıyı doğru algılayarak cihazımızı aktif etmektedir.